Bizim bizim derdimiz dün de vardı, bugün de vardı, yarın da olacak ama bu yıl son, özellikle son yıl, bu yıl çok fazla dertlerimiz artmaya başladı. Biliyorsunuz dünyadan e, bu şeyden dolayı, efendime söyleyeyim, korona belasından dolayı bir dalgalanmalar oldu. Sonuçta dolar kaç on liraya geçti, euro bilmem ne oldu. Fiyatlar dünyada artıyor, şey artıyor. Yem fiyatları inanılmaz derece artıyor. Son işte bir aydan beri vallahi fiyatlara yetişemiyoruz. üç lira, beş lira, sekiz lira. E biliyorsunuz bizim süt fiyatları dönemler halinde belirleniyor. İşte Temmuz ayında belirlendi. üç nokta altı yağ oranı olan sütün fiyatı üç lira yirmi kuruş. E bugün yeme bakıyorum. Yem de üç lira yirmi kuruş. E bizim bir hesap vardır hayvancılıkta. Biz biliyorsunuz çok fazla fabrika yemine bağlı olan küçük üretici, özellikle bizim üreticilerimiz. E, bir kilo süte bir buçuk kilogram yem alabilmeliyiz. Ama bunun birebir gelmiş. Bunu Sayın Tarım Bakanı da söylüyordu. Yani bir kilogram süt satarak en az bir kilo üç yüz gram, <clears throat> bir kilo beş yüz gram yem alabilmeliyiz. Bu bir ara iyiydi şey başına ama sonra dengeler çok bozuldu. Biz Ulusal Süt Konseyi'nde çağrı yaptık, diğer yetkililere çağrı yaptık. Bir an önce bu fiyatları düzeltelim. Yoksa üreticimizin bu işin altından kalkması mümkün değil. Yani küçük üretici, özellikle küçük üretici. Biz diyorlar ki küçük üretici destekleyeceğiz. Neyin destekleyeceksiniz? Bu şartlarda ben dediğim gibi yıllardan beri bu işin içindeyim. Bizim geçmiş son beş yılda üye sayımız bin beş yüzden düşmüş. Şu an hesap ettim, sordum içeri, beş yüzün altına düşmüş süt veren üye sayısı. Ondan da hep küçük üreticiler. Dolayısıyla bırakıyor insanlar. Bıraktıktan sonra o insanları geri döndürmek de zor. O sebeple bu insanları orada doğduğu yerde doyurmak için biraz dengeleri kurmak lazım. Biz çok fazla şey istemiyoruz ya. Biz sadece karnımızın doyabileceği, çoluğumuzun çocuğumuzun geçinebileceğimiz kadar şey istiyoruz ya. Bizim fiyatlarımızı Ulusal Süt Konseyi belirliyor biliyorsunuz. Ulusal Süt Konseyi Temmuz'da dedi ki tavsiye fiyatları yıl sonuna kadar üç lira yirmi kuruş süt fiyatı. üç nokta yağlı. Tamam, kabul aldık. O zaman şeyler iki seksen, iki yetmiş yem o oralardaydı. Ama ondan sonra işte bu son artışlardan sonra iki doksan üç, şu an üç yirmi, yirmi, yirmi bir protein yem, süt yeminin fiyatı üç lira yirmi kuruş bir kilogram. E süt üç lira yirmi kuruş. Nasıl alıp nasıl geçineceksin? Nasıl yapacaksın? Valla mezbahalar hayvan dolu. Bugün e, inek kesimi o kadar fazla ki, o kadar fazla ki bildiğiniz gibi değil. Eğer bu böyle giderse hayvancılık çoğa varmaz. E, küçük üreticiler bırakır bir kere. Büyükleri bilmiyorum ama küçük üreticiler bırakır. Ondan sonra da sütü kaça alacağımızı e, o zaman görür insanlar. Ama gerçekten çok zor durumdayız. Buna bir an önce çare bulmalı. Biz geçenlerde teklif ettik. Ya en azından dedik ki üç buçuk lira yapalım ki biraz bari şey olsun. Bu yıl başında şimdi olacak yıl başındaki fiyatın veya işte e, bir an önce yapılacak Ulusal Süt Konseyi ile belirlenecek olan fiyatın en az dört lira olması lazım. Çiftçinin eline dört lira para geçecek ki biraz kazanabilsin veya işte e, <clears throat> bu işi yapmaya e, Yapabilsin. Yoksa başka türlü bunların gitmesi mümkün değil. Vallahi billahi bırakıyorlar. İnsanlar bu işten vazgeçiyor. Bu işi küçük çiftçi bırakırsa bu iş Türkiye'de zarar olur. Bütün tüketiciye de zarar olur. Ha biz ucuza üretirken tüketici ucuza mı tüketiyor? O da değil. Yani arada biz üç yirmiye tüketiyoruz. Bakıyorum marketlerde yedi, yedi buçuk, sekiz liraya süt satılıyor. E bu arada, arada bir şeyler oluyor. Bunu da anlamış değiliz. Bunların da bir an önce kontrol altına alınması lazım. Bunda yetkililer, dediğim gibi süt fiyatı en az dört lira olmalı. dört liranın altındaki fiyat çiftçimize çok büyük zarar ettirir ve çiftçimiz bu işi bırakır diyorum.